İnsan gerçek manada bir bağlılık yaşarsa İsmail'im, Bismillah diyelim, neden içini arar. Neden içini aramayan insan aklı, zekası nefsine tabidir. Nefsi de şeytanla arası güçlüdür, kuvvetlidir. Ondan dolayı ne neden içini arama ihtiyacı duymaz. Her düşündüğü, her geldiği, kalbe gelen, işittikleri de dahil içinde kendince ne neden içini bakar. Esaret bunu gerektiriyor. Esir insan böyledir benim kardeşim. Halbuki insan gerçek manada bir insaf etse bir şeyhe, kamili mükemmel bir veliye, işte bunları öğretirler. Kalbe gelir bunlar. Yani neden içinleri Allah Celle Celaluhu mürşidin ervanı yaratır ya da ilhamlı sofidir. İlhamlı nefisi vardır. O zaman artık o insaptan sonra istikamette gitmiştir. Sultanı Şeyhi ile birlikte hareket etmeyi kapasitesine ulaşmıştır. İlhamlı nefisi sofiler öyledir. Ruha da ulaşan öyledir. Mürşidin kontrolü altında zahiri hem de zahiri. Zahiri konuşmaları, zahiri hareket ederek ulaşmıştır buna. Maneviyat kapısından girmiştir. Yani gönül ehli olmuştur. O insanlar ne neden içinden artık sıyrılmıştır. Onun artık kalbi de çalıştığı zaman güçlenmeye başladı. Mürşid onu çocuk gibi, bebek gibi, yani manada yeni yeni oluyor ya manada. İlerlediği zaman, güçlendiği zaman salar. Artık onun kalbi letaifleri soruların cevaplarında kalbine indirir. Nakşederler. Nakşetmek öyledir. Ama insan esarette kaldığı zaman nefsi ne? Aklı eline alıyor. Aklı eline aldığı zaman iradeyi de eline alıyor. Ama sofi olduğu için bir yanında Allah'ın muradı var ya, aynı Allah'ın muradı gereğini namazı kıldırıyor, şeyhine gönderiyor, nazara girdiriyor, tasavvuf amellerini de yaptırıyor. Ama kişi esaretinden kurtulamadığı için bu yardımlar anının haricinde, yani Allah'ın muradının haricinde cüz-i iradeye düşüp cüz-i iradesine tabi olduğu için ne neden içinlere geldiği zaman kendi çözümlüyor. Nefis o kadar kuvvetli. İnsanın hakikati de böyledir. Yani bir yanda yardım alır ama bu yardımı idrak edemez. Nefisi çok güçlü olanlar öyle. Amel bu sefer Allah ameli yaptırıyor. Allah'ın muradı da var. Hayırlı da murad edebilir, esfeline de düşürebilir okulu. Amelini yaptırtıyor Allah. Kişi kişi yapmıyor onu. Allah yaptırıyor. Emir aleminden letaifler var ya, bedene Allah diyor namaz kıl, abdest al, oruç tut. Kişi zannediyor ben yapıyorum. Benlik işte bu da büyüyor, büyüyor, büyüyor. İnsan o zaman nefsi de büyüdüğü zaman benim kardeşim ne oluyor? Nefsi büyüyor.
Kamile bürünüyor. Seçilmişliğe bürünüyor. Mutmainliğe bürünüyor. Ne oldu bu sefer? Sınıfta kalıyor. Halbuki mutmainin hakikatinde sultan var. Şeyhler var. Mutmain kullar belli. Onlarla alakamız yok bizim. Hayatımız, gerçeklerimiz bunda. İşte bu kalbe bu ilimin de akması için mürşitten işte nasipli adam olacak tabii ki. Konuşacak, zahirini, her şeyini bildirecek mürşide. Böyle değil midir? Hastanede anlatıyoruz. Tomograf bile içine bile bakırlar ya, makineler var. Öteki türlü ona girmedin, doktor tespit edebilir. Ama o tespitini inceleyemez. Ama bir insan şeyhine gerçekten baba gibi, abi gibi gittiği zaman, yanaştığı zaman zamanla yakınlık olur. Yakınlık olduğu için de mürşidin nazarı kuvvetli oluyor. Bunu Allah yaratmış oluyor. O zaman Allah'a uyma oluyor, tasavvufa uyma oluyor, adaba da uyma oluyor. Mürşitler bunu istiyor normalinde. Gidilmemek, apaçık konuşamamak mürşidin muradı değil. Yani Allah'ın da muradı değil. Değil mi? Gördük mü şimdi, anladık mı? Çok dikkat edeceğiz, çok uyanık olacağız. Bu bilgiler ancak dışarıdan alır ya da maneviyatta kalbine insanın gelmesi lazım. Şimdi bu bize gelenler bütün sofilere gelebilir ama anlatılanlardan yaşayacak da öyle gelecek. Öteki türlü bilgiyi alırsın, dönersin, nefsin o bilgiyi kullanır. Nitekim şöyle düşün, biz taklidi iman nedir? İşittiğimizde iman ettik. Biz ne Allah Celle Celaluhu biliriz, ne gördük, ne Resulullah Aleyhisselam biliriz, ne gördük. Biz işiterek Müslüman olduk. İşiterek. Taklit yani. Bak ne kadar ince değil mi? Peki işite işite yaşamamıza rağmen nasıl oluyor da biz dini anlayan tribine giriyoruz? Bak nefsi görüyor musun? İşte nefis bu. Bizim hakikatimiz de bu Allah'ın nazarında. Şimdi bu konuştuğumuz şeyler bizim değil. Allah'ın lütfu yardımı, izzeti, Mürşid-i Kamil'in ervahının nasihatleri bunlar. Bak gördün mü şimdi inceli? O yüzden yani kardeşim benim dikkat edeceğiz. Uyanık olacağız. Pişmanlıkla yaşayacağız. Pişmanlığı kaybettin İsmail, unutma. Nedenen içinleri hepsine cevabı aklını eline alan nefsin verecek. Sen ama nefsini anlayamayacaksın, göremeyeceksin. Çünkü sen göze kulaktasın. Yani azalar ve bedene içindesin. Yani aynada gördüğüne inandın sen. Sen gayba daha inanmadın. Çünkü bu gönül işi, akıl işi değil. Buraları anlarsın inşallah. Dikkat etmek lazım, uyanık olmak lazım.
İnsan öyledir hani, evet, tedavi görmek zorunda, ilim almak zorunda. Ama bunları yaparken mürşidin işte gönlüne girerse, yaparsa ne ala ne ala. Bu çok güzeldir, bu çok hoştur. Kalp çalışıyor. Ama bunları mürşidden habersiz gibi, yani o samimiyet, o yakınlık oluşmadan yaptığın zaman ilim insanın nefsini şişirir. Başka hiçbir işe yaramaz. Bak ne diyor ki şimdi kitapta? Alimin teslimiyeti zordur. Niye? İşte bundan dolayı nefsini şişire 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 yaşıyor alim. O alimin teslimiyeti zordur. Teslim olduğu zaman da halife oluyorlar, şeyh oluyorlar. Bak zordur. Ki bizde düşün böyle bir şey yok. Hafif bir bilgiyle bizim nefis coşuyor. Biz nefisiz. Aynada gördüğümüz biz miyiz? Biziz. Ama bu bizim zahirdeki durumumuz. Bir de aynada göremediğimiz bir hakikatimiz var, nefsimiz. İşte Allah onu görüyor. Allah ona bakıyor. Allah ona nazar ediyor. İşte o yüzden çok dikkat edeceğiz. Zahirci olacağız. Şeriata dikkat edeceğiz. Kurcalamayacağız. Öteki türlü din, diyanet yanmayacağız, yasak. Ehlini bulduğun zaman soracaksın. Ne neden için ne sana o anlatacak. Bir mürşidin sofisisin, bir mürşidin sofisine rastladın, soruyorsun. Şimdiki gibi. Bu tasavvufta var, adapta var, edepte var. Dikkat edeceğiz. Soracağız, cevabını mürşidden bilerek alacağız. Şimdiki gibi dikkat et, uyanık ol.